Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Kur'an sevdalıları, kardeşler ve arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Bugün yıllarca ülkemizde, Türkiye'mizde dinlediğimiz Kur'an aşıkları olarak, Müslümanlar olarak dinlediğimiz Abdülbasit Abdussamed'in kabrine ziyarete geldik. Rabbim öncelikle ziyaretimizi maal kusur ve noksanıyla beraber kabul eylesin. Kıymetli kardeşler, kıymetli Kur'an'a gönül veren Kur'an aşıkları, şunu belirtmek isteriz ki bu insanlar Kur'an-ı Kerim'i lafzen değil de mana olarak, ahkamına da vakıf olarak bu şekilde güzel okumuşlar. Rabbim bizi evvela lafzına, sonra da ahkamını anlamaya, onun ahkamıyla hareket etmeye ve onun adabıyla edeplenmeye bizleri muvaffak eylesin. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm.